Arkadaşlar kaldığımız sorularımızdan devam edelim. yüz seksen
Hocam dördüncü soruyu bir daha anlatabilir misiniz?
hangisini
Dördüncüyü.
anlatıyorum? bir bölü altı gitmiştim. Üzerine iki bölü üç daha gittim. Bunları topladım. Bu iki ile genişletirsem dört bölü altı, bir bölü altı ile topladım. beş bölü altısını gitmiş oluyorum. Doğru mu?
Evet.
bir bölü altısı mı kaldı geriye o zaman?
Evet.
bir bölü altısı seksenmiş. Yani bir parçası seksen. altı parçası ne olur? dört yüz seksen. Tamam. Evet. yüz seksen metre uzunluğundaki önce beşte ikisi, daha sonra üçte biri, bir bölü üçü kesiliyor. Geriye kaç metre tel kaldı? Aynı soru, aynı mantık. Hadi bakalım.
yüz otuz iki hocam.
Evet arkadaşlar, bugün velilerinize Bilim Teknik Dergisi'ndeki bu sayıdaki bilim adamlarını gönderdim. Mutlaka okuyun. Cumhuriyet tarihinde yurt dışında eğitime gönderilen bilim adamlarının neler yaptığı. Evet, size de ilham olabilir. Neden olmasın ki içinizden birkaçı yurt dışına gitse, eğitim alsa, değil mi? Ne kadar güzel olur. Böyle öğrencilerim var. Şu an Teksas'ta üniversite okuyan öğrencim var. Çin'de bilgisayar mühendisi olan öğrencim var. Evet arkadaşlar, neden olmasın?
Hocam Türkiye bize yeter, gerek yok.
Yok, öyle bir şey yok arkadaşlar. Yurt dışındaki eğitim burayla kıyaslanmaz. Burada bir projeye ödenek bulamazken Amerika'da kıytırık, en kıytırık üniversitedeki en kıytırık projeye yirmi beş milyon dolar gibi bir bütçe ayırıyorlar. Bak,
Ama ben büyüdüğümde hiç de Türkiye'de kalmayı düşünmüyorum.
evet arkadaşlar, yani gidin orada eğitim alın. Ha, sonra ülkenize gelin, ülkenize destek olun.
Ben de.
Evet.
Yapma.
Değerli arkadaşlar, yüz seksen uzundaki telin önce beşte ikisi demiş. Tamam Kevser, biz önce bir bulalım. beşte ikisi. Üzerine bir bölü üç daha kesildi. Burayı üç ile, burayı beş ile eşitlersen üç kere iki altı bölü on beş artı beş bölü on beş. Topladığımda on bir bölü on beşi ne yapmış? Gitmiş. O zaman geriye ne kadar kalır? dört bölü on beşi kalır. yüz sekseni arkadaşlar bakın bunu üçe böldüm beş. Bunu üçe böldüm altmış. Bunu beşe böldüm bir. Bunu beşe böldüm on iki. on iki çarpı dörtten ne olur?
kırk sekiz olur.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Efendim?
Hocam ben e, bu şeyleri şöyle yapıyorum. Mesela yüz sekseni beşe bölüyorum hocam. Çıkan sonucu iki ile falan çarpıp ya- yapıyorum.
Olur.
Böyle yapsam yanlış oluyor mu?
Yo, yanlış olmuyor ama şu işlem sıralaması önemli. Bak yanlış buldum bu kez. yüz otuz iki dedim. Dikkat et.
Hocam chat'e sonra kırk sekiz yazdım ben.
Bir su bidonunun altıda ikisi dolu. Bu bidona on beş litre daha su koyarsak yarısı doluyor. Bu bidonun tamamı kaçtır? Kolay bir soru.
Evet.
Hadi bakalım yapalım. Chat'ten alalım cevapları. Evet. Kevser aferin.
Hocam atıyorum.
Gönder gelsin. Aferin Mert.
<coughs> Mert herkese atma, hocaya at.
Evet, bana atma.
Hocam yanlış görmüşüm ben onu.
Ben kapattım şimdi. Doruk Alp, Ebrar.
Hocam iki sordur boşu boşuna yapamıyorum hocam.
Alperen yapmışsın yapmışsın. Arkadaşlar.
Hocam yapıyorum da cevap yollamanın bir anlamı kalmıyor.
Tamam. Arkadaşlar on beş litre daha ekleyeceğiz. iki bölü altıya on beş litre daha eklediğimde ne oluyor? Yarısı. Yani altıda üç. Demek ki on beş litre altıda bir mi demek?
Evet.
Zehra, Zeynep Serra, İclal.
on beş çarpı altı.
E, altıda biri bir parçası on beş ise altı parçası ne olur efendim?
doksan.
doksan olur. Duru. Tamam mıyız?
Hocam bunu bir tek size atmalık chat'i nasıl yapacağım ben?
Tamam, Duru Özel. Tamam mıyız? Tamamız değil mi Duru? Peki. Haydi İclal. Göreyim seni. Şimal elindeki kolyenin bir ucundan beşte birini kestiğinde kolyenin orta noktası beş santim yer değiştiriyor. Buna göre Şimal'in kolyesinin uzunluğu nedir? Hadi bakalım Merve, Güney, Zehra, İsmail Erdem nerelerdesin sen? Hayat. Nerede bu Hayat? Nerede bu Ali?
Hocam sizi
Nerede bu Enes?
hocam sizi bütün arkadaşlarıma önerdim. Öğretmenlerime de söyledim hocam. Artık ö- öğretmenlerim bana soruyor. "C- Hocam ders nasıl gidiyor, güzel mi?" Falan diye.
<laughs> Hocam YouTube kanalına girin, bakın bakalım ne yapıyormuşuz biz. İzleyin bizi hocam, neler yapıyoruz.
Hocam Eğitimeksperi kanalına abone olmayı unutmayın diye reklam da yapsın böyle.
Yani evet yaparsan
Hocam şu an YouTube'dan para kazanıyor musunuz?
ya elhamdülillah işte ekmek parası ya yok be bir şey kazandığımız yok.
Hocam kazanabilirsiniz aslında on dört bin takipçiyle.
Evet hocam.
İzlemiyorlar, izlemiyorlar. Benim bak her videoma bak şimdi bak.
Ha, izlen, izlen.
Hocam sizin bin takipçiniz var ama kimse izlemiyor.
Her videoma burada en az yirmi beş kişi var. yirmi beş like gelmesi lazım. Bırak yirmi beşi, beş like bile gelmiyor ya.
Vallahi. Ben şimdi anladım.
Hocam aynı kaderi yaşıyoruz.
Ali, Ali,
Hocam bence sadece yaptığımız can dersleri yayınlamak yerine
ben anladım biliyor musun? Niye videolara başlarken şöyle başlıyorlar. Evet, bir kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hep bunu söylüyorlar. Şimdi anladım adamların bunu niye söylediğini. O kadar bıktırıyorlar ki millet artık like atıyor yani.
Hocam siz de öyle başlayın.
Ya ne yapayım ben? Ben YouTube'a çalışıyorum.
Hocam onun dur kanala abone olmayı unutmayın.
hocam bence mesela Tonguç gibi siz de sınavları çalıştırın ama siz onun bin katı gibi çalıştırın yani.
Arkadaşlar bak.
Çok daha güzel çalıştırın, o zaman başarırsınız.
Kimin?
Tonguç gibi mesela hocam sınavları çalıştırın öğretiyor.
Ya aman o Tonguç'un hiçbir şey yok ki. Bir şey öğretmiyor. Tonguç gibi.
Tamam işte hocam siz öğretin.
Arkadaşlar,
Öğrenciler öğrenemiyor. Siz öğretin işte.
arkadaşlar e, ben YouTube'a içerik yapsaydım geçen gördüm o adam gibi yapardım. Mesela adam neyi yapmış? Rulette para kazanma ihtimalin, Milli Piyango'da para kazanma ihtimalin, iddiada tutturma ihtimalin. Bunların matematiğini yapmış adam. Helal olsun dedim. Ben olsaydım öyle YouTube. Yani YouTube'da böyle normal matematik anlatarak para kazanma falan mümkün değil. Onların o geçeceksin. Ha ama ben
Hocam bot hesap açsanız.
efendim
Bot hesap açsanız hocam.
yok ne botu, onun alakası yok. YouTube'da para kazanmanın yollarını ben biliyorum ama o bana uygun değil. Yani gerçekten anlatılacak konular var.
Şey yapalım yorum.
Çok da güzel, milletin dikkatini çekecek ama vakit
Hocam bot hesap olup kendim oluşturup kendimize para kazandırsak haram mı?
öyle bir şey bilmiyorum ben. Hani haram mı? Tabii ki haram. Yani o doğru bir şey değil.
Hiç yoktan beleş.
Ama arkadaşlar zaten elhamdülillah biz kazandığımızı kazanıyoruz. YouTube'un vereceği paramız yok.
Aynı şeye bastım.
Ama ister istemez tabii bir, bir müddet sonra e, keşfetimiz artacak muhakkak. Video, düzenli video attığım için. Ama o zamanlar ben YouTube'da olmam yani. Onu söyleyeyim. Ben YouTube, YouTube beni kesmez.
Hocam size ait bir tane uygulama açalım. Böyle on lira versin birisi öyle izleyebilsin.
Ya o katıl
Hocam size karşı bir fan hesabı açalım.
Katıl, hocam katıl oluşturup dersleri oraya yükleyin. on lira verecekler hocam, dersleri anlayabilecekler.
yok yok arkadaşlar.
Hocam bir şey soracağım.
Bana,
Ya da elli lira.
Siz ders, hocam siz dersi evinizde mi çekiyorsunuz?
bana nitelik gelmez.
O, o da sizin kendi
Bura benim çalışma odam, evet.
Hocam o akıllı tahtayı nasıl aldınız?
Parayı aldım. Arkadaşım akıllı tahta satıyor. Ondan aldım.
Kaç T L hocam?
sıfır T L'yi aldım.
Cidden mi?
Evet, ö, ö, oğlu benden ders alıyordu. Öyle aldım.
Hocam işlemcisi falan nasıl onun?
Bay bay.
Oyun oynanır mı hocam?
Hocam canı çekti arkadaş.
Tek çeker. Oyun oynanır mı diyor ya.
Hocam Çayırova Belediyesi şey
Ben oyunu, oyunu o kadar küçük ekranda oynamam ki. Benim sinevizyonum var. Ben sinevizyona yansıtır oynuyorum.
Hocam canları çekti arkadaşlarım hocam.
Hocam Çayıroğlu Belediyesi Çayırova'daki tüm okullara
<laughs>
İlk yıl, ilk yıl öğrencilere dedim ki, ilk yıl dedim ki öğrencilere derece yapın, siz de burada PlayStation oynayalım.
şey dağıtıyormuş. Akıllı tahta dağıtıyormuş. Bize de vereceklermiş.
Derece yaptılar beraber PlayStation.
Kaç hocam?
He? O zaman dört vardı. dört oynadık. Şimdi beş var.
Oha hocam bende de dört var beş yok.
Evet.
Hocam bende Xbox var.
Güzel. Arkadaşlar şimdi diyor ki
Hocam PlayStation alacağımıza ev alalım.
şimdi arkadaşlar böyle bir soruda ne yapacaksınız bak. Dikkat et. Kaç parça var? beş parça var. Arkadaşlar beş parçalık bir kolyenin ilk yarısı nerededir? Dikkat. Yarısı iki buçuk mudur beş parçanın?
Evet.
Bir parçayı kestikten sonra yarısı ikiye mi düşer?
Evet.
Arada ne kadarlık bir oynama oldu? Yarımlık. Gördün mü?
Yarım.
Demek ki beş santim kaydığına göre yarım birim beş santimmiş. O zaman tam,
O zaman bir tanesi on santim.
on santim.
evet, tam birim on santimdir. E benim kaç tane tam birimim vardı? beş. beş kere on.
Evet.
Tamam. Anladık mı?
Hı hı.
Mantığı anladık mı?
Hı hı.
Evet.
Güzel.
Aslında çok kolaylar ama zor gibi gözüküyor.
Evet. Bir otomobil
Hocam orta nokta beş santim yer değiştiriyor dediğinde on santimi nereden bulduk hocam, onu anlamadım.
şimdi bak ilk başta beşgen yarısı iki buçuktu, doğru mu?
Evet hocam.
Parçasını kestim. Dörtgen yarısı ikiye mi düştü? Aradaki fark sıfır virgül beş kutucuk mu? sıfır virgül beş kutucuk beş santimmiş. Bunun iki katı birdir. Bir kutucuk on santim. Tamam.
Anladım hocam.
Evet. Arkadaşlar bir otomobil gideceği yolun dörtte üçünün altıda ikisini gidiyor. Bu otomobil elli kilometre yol aldığına göre toplam yolu soruyoruz size. Arkadaşlar dedim mi? İşim YouTube değil. Ama siz yine de like atarsanız ben her videoda en az yirmi beş like görürsem sevinirim yani. Evet.
Hocam niyet ettim dersten sonra sizin bütün videolarınıza like atmaya.
Evet. Allah kabul etsin evladım. Allah
Hocam ben bazen sizin dersinize gittikten sonra şey atıyorsunuz ya,
dokuz yüz video falan var toplam.
Ne?
birkaç hafta birikiyor, ondan sonra videoları oynatma listesi şey yapıyorum, sınavlardan önce bakacağım hepsine.
Evet. Ba- bana yetişemezsiniz. Ben her Allah'ın günü bir sürü ders yapıyorum. Evet.
Hocam toplam dokuz yüz video falan var.
İcra bir şey dedi.
Hepsine nasıl like atacağım?
Ya değil mi? Bir adam tutmamız lazım. Ama bak Doruk Alp niyetlendi, niyet ettim dedi. O atar bak.
<laughs> Hocam şimdi göreceksiniz hocam.
Hocam para verelim bot hesap aç.
Like, like atmak kadar sayfamızı önerebilirsiniz. İnsanlar takip eder.
Hocam benim iki yüz seksen takipçim var.
Milyonlarca aboneleri olan insanların yüz videosu falan var. dokuz yüz videoyla nasıl on bin aboneniz var sizin ya?
Hocam ses. Hocam abi insanların yüz bin, yüz bin.
Nasıl on bin abonem var biliyor musun?
Benim telefon rehberimde yirmi bin kişi var. Biliyorsun ben zihinden matematik eğitimi yaptım ücretsiz. Yaklaşık elli bin öğrenciye bu eğitimi yapmışım. elli bin.
Hocam o elli bin ne ya? Bendim.
elli bin kişi yapmışım pandemide. Siz de onların ürünüsünüz. Siz de oralardan geçtiniz geldiniz. Ya. Hey gidey.
Hocam, benim kuzenimin bir kanalı vardı.
Artık yok. YouTube ban.
Hayır hocam, biz onda
Hocam bir soru sorabilir miyim?
Adam
Hocam benim bir videom max en az üç bin izleniyor.
senin mi?
Evet ama iki yüz seksen abonem var.
Kaç?
iki yüz seksen.
Aa, kanalın ne? Bana yaz da ben destekleyeyim seni ya.
Hocam on Doruk. O kadar.
Tamam. Sen de bari şey yapalım biz. Sen vlog falan mı çekiyorsun? Ne yapıyorsun?
Vlog çekiyorum. Maç vlog. Bugün şimdi Türkiye'nin maçı var. Maç vlog çekeceğim.
Vay bak bak bak. Hadi bakalım.
Hocam en az üç bin izlenme.
Bir otomobil gideceği yolun dörtte üçünü al, iki, altıda ikisini gidiyor. E o zaman arkadaşlar bakın çarptık bir bölü dördünü gitmiş. Dört parçadan biri elli ise tamamı iki yüz. O zaman sen de üç bin abonene bizi öner.
Hocam üç bin izlenme. Öneririm hocam.
Hocam,
Reklam böyle şeyin hocam böyle maç vlog çekerken böyle e, araya böyle reklam atarlar ya hocam. Evet, öyle yapacağım size.
Peki.
hocam bir şey söyleyeceğim. Bunu neden e, üç bölü dört ile iki bölü altıyı çarptık?
He, niye çarptık diyorsun? Niye? Çünkü
Hocam o soruyu bir daha.
bak şimdi orada ne oldu? Biz üç bölü dördün iki bölü altısını aldık. Bir kesrin bir kesrini alırken ne yapıyorduk? İki kesri çarpıyorduk. Tamam. Değil mi Ali?
Cevap neydi hocam?
Cevabımız iki yüz. Dörtte biri ya Zeynep Serra. O yüzden evet. Yoksa bende ne fikirler var da işte vakit yok. Mesela Taksim Meydanı'nda tahta kurup ders anlatacaksın. Nasıl fikir?
Hocam tam sonra patlama olursa.
Pat, patlama olmaz.
Ne kuru?
Video patlar, video. Orada böyle insanlara basit sorular çöz, çözdüreceksin, çözemeyecekler, yamulacaklar.
Evet hocam.
Onları böyle koyacaksın, o, o video patlar gider.
Hocam en az üç milyon izlenme.
Bak daha ilginç bir projemiz vardı. Ben öğrencilere akıl vermiştim de yapan çıkmadı. Dedim ki ortaokulların çıkışında şey yapın. E, hediyeli yarışma yapın. YouTube videosu çekin dedim. Yapan olmadı. Orta, acayip çekilir.
Hocam yapacağım.
Ya sen yapma. Sen şimdi sizin işiniz var. Arkadaşlar acayip izlenir. Çocuk bir de kanala çıkacağını öğrenince of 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 okulda patlar gider. üç beş okulda yapsam Patladı gitti. Evet.
Hocam ben yaparım.
Akım olur akım. Atan harçlığının önce beşte ikisini, sonra kalanın bir bölü üçünü harcıyor ve geriye yetmiş iki lirası kalıyor. Buna göre harçlığı ne kadarmış bu çocuğun yani?
Chat'e atalım mı?
Hadi bakalım.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Attım hocam.
Evet.
Hocam ders ne zaman bitecek?
Bugün bitecek inşallah. Bu, bu yirmi dört saat içinde bitirmeyi düşünüyoruz. Evet. Bitecek ya, on dakikası.
Hocam benim telefon kafayı da.
Anlıyorum.
Hocam yok. Bizim kapı kafayı yedi.
Hocam birazdan çıkmam gerekecekti hocam.
Telefon ısınmaya başladı senin telefon.
Başka
Arkadaşlar beşte ikisini giderse geriye ne kadar yolu kalır?
hocam. Hocam.
beşte kaç kalır?
Beşte üç.
beşte üç.
Beşte üç.
Yani hayat beşte üçün bir bölü üçünü harcayacak. O zaman aslında bu kaçını harcamış? bir bölü beşini harcamış.
Beş.
E bir bölü beşini harcamışsa beş bölü dördü kalmıştır.
Evet.
beş bölü dördü yani dört parçası yetmiş iki liraysa bir parçası on sekiz lira mıdır? Doğru mu?
Hı hı.
Evet arkadaşlar.
Hocam bir soru sorabilir miyim?
Efendim.
Hocam bir tane program vardı. Ahop, hatırlıyor musunuz hocam?
Sana şifresini vereceğim, vereceğim.
Bakacağım. Var mıymış hocam şeyi?
Bakacağım, unuttum onu. Hatırlattığın iyi oldu.
Tamam.
Bakacağım.
Hocam
Efendim.
hani üç bölü beş dedik ya. Orada sonra kalanının bir bölü üçü dediği için üç bölü beş şeklinde yaptık.
Bir, evet, kalanın bir bölü üçünü aldım. bir bölü beş harcamış. Tamam mı? Geriye ne kadar kalmış arkadaşlar? Geriye ise e,
Sekiz.
bir dakika. Geriye yetmiş iki lirası kalmış. Yani beşte dördü yetmiş iki lira. O zaman bir parçamız ne oluyor? Arkadaşlar dörde bölersek on sekiz oluyor.
on sekiz.
Cevabı yüz sekiz çıkmaz ki, doksan çıkar. Bakalım.
Hocam e, beşte dördü yetmiş iki lira değil ki.
Hocam ben de doksan buldum.
Neyi beş? yetmiş iki lira?
Beşte, beşte ikisi yetmiş iki lira. Evet hocam. Beşte ikisi.
Niye beşte?
Siz beşte üç yazmışsınız.
Hocam beşte üçünü zaten harcıyor.
Ha, pardon beş, özür dilerim, beşte ikisiymiş.
Geriye de beşte ikisi kalıyor.
Tamam, beşte ikisiymiş. Devam edelim. Demirhan tanesi beş bölü altı liraya aldığı su şişelerinin tanesini iki liraya satmaktadır. Demirhan toplam kırk iki tane şişe sattığına göre ne kadar kâr eder? Arkadaşlar önce aldığı fiyatı bulalım. kırk iki ile bunu çarparsak bu yedi mi olur sadeleşirse? otuz beş lira mı tuttu alış fiyatı? Satış fiyatı iki liradan kırk iki tanesini kaça satar? seksen dört liraya. Aradaki fark ne kadar? kırk dokuz.
Dokuz.
Daha önce söylemiştim, bir öğrencim vardı Yakup Narin. Ee, arkadaşlar o ne yapmıştı? Beşinci sınıfa giderken ışıklarda su satıyordu arkadaşlar. Bildiğin ışıklarda su satıyordu. Bir gün babasının yanındayız. Geldi dedi ki baba dedi ben artık su satmayacağım. Niye dedi? Su sattığı ışıkları bir başka çocuğa iki yüz liraya satmış yeri. Zekayı görüyor musun? Ticari zekayı. Ebrar, Maltepe merkezde var ya ışıklar caminin orada. O ışıklarda durup su satıyordu minibüslere. Çocuğun biri görmüş demiş ki iyi satıyor musun burada? Evet demiş. Bana yerini satsana demiş. Tabii satarım demiş ya iki yüz lira ver. Böyle, böyle bir zeka olabilir mi ya?
Kaç yıl
Hocam o zaman parası değil miydi?
Hocam,
Beşinci sınıfa giderken yaptı bunu.
Yok, kaç yıl önce bu sene?
Bu sene değil canım. Beşinci sınıfa gittiği yıl iki bin on dört. Şimdi üniversiteye.
Oh.
Evet. Barlas kitabın önce dörtte birini sonra beşte ikisini okuyor. Geriye okuyacak altmış üç sayfası kalmış. Barlas'ın kitabı kaç sayfadır? Ya bu Barlas'ın derdi bize ne?
Yani.
Yani değil mi? Yani evet. Neyse sen yine de çöz. Vay Barlas vay.
hocam şey diyorlar, matematik artık büyü ve kendi sorunlarını kendi çöz.
Çöz, çözecek, çözecek. Merak etmeyin, çözecek.
Hocam hiç çözeceğini sanmıyorum.
Yakında,
Hep bize bırakıyor.
yakında çözecek.
Chat'e atalım mı?
Atın efendim.
Bir saniye.
Evet. Haydi
Hocam siz bize söylüyorsunuz ama Kukuli hiç beğeniyor mu videolarınızı yani?
bakayım. Kukuli yetmiş iki kanalla birlikte takip ediyor.
Doruk, Only Doruk diye bir site göremedik.
Ben buldum YouTube'da.
Hocam,
Birleşik yazın.
Ama
hocam on, O büyük, on D de büyük Doruk.
ama orada sadece iki tane video var gözüküyor.
Yo, benim yüzden fazla videom var.
Bakıyorum yok.
Hocam bu. Bir dakika göstereyim.
Birleşik mi yazacağız? Ayrı yazık da var bir tane.
Yo hocam bu.
Doruk koskoca eğitim eksperine de reklamını yaptırdın ya.
Sonunda
Hocam Only Doruk dört yüz kırk dört diye.
Hocam buldum.
Aman Doruk, yani profil fotoğrafını değiştir. O fotoğrafla kimse
Hocam
Hocam iki yüz seksen abonesi var.
Evet. Ha, ben de oldum hadi.
Hocam en popüler video sekiz yüz yirmi bir.
ben ya, ben üç hesaptan size aboneyim.
Hocam bir ben mi bulamadım?
Only Doruk bu kadar. Lan Doruk, Doruk Alpçi deyince zaten ilk ben çıkıyorum.
Hepimiz Doruk Alp'in
Only Doruk dört yüz kırk dört hesabın adı.
Evet.
Doruk Allah aşkına o profil.
ne hesabının adı?
<laughs> Profil fotoğrafı değiştiririm en yakın zamanda.
Evet.
Only Doruk dört yüz kırk dört.
Doruk, Doruk sen e, profil resmini değiştir. Ben sana iki bin aboneyi garanti diyorum.
Tamam. <laughs> Tamam. Hocam ne yapayım?
Evet. Arkadaşlar kitabın bir bölü dördü sonra iki bölü beşi çarptık. Ne oldu? bir bölü onu mu oldu? Değil mi? bir bölü onunu okumuş. Geriye altmış üç sayfa kaldı. Yani onda dokuzu. dokuz parçası altmış üç. O zaman bir parçası yedi mi olur?
Evet.
Değil mi? Arkadaşlar. Evet. Buna göre Barlas'ın diyor okuması gereken kaç sayfadır kitabı? Kaç sayfa oluyor? Yanlış bir şey yapmadık değil mi?
Ya- Hocam sanki yaptık.
Ben bu soruyu çözemedim. Yani yanlış cevap çıktı.
Ben de yapamadım.
Hocam bence sadeleştirelim. Çünkü e, kitabın önce onun o kadarını okuyor demiyor hocam. Yani ikisini de birini dörtle birini beşle sadeleştirelim.
Ha, pardon, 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 yok, yok. Tamam, yanlış okumuşuz. bir bölü dördünü sonra iki bölü beşini okuyor. Tamam mı? O zaman toplayacağız arkadaşlar. Dikkat, çarpmayacağız.
Ben çarptım.
Bilmem ne kadarının ne kadarı dememiş. bir bölü dördünü sonra iki bölü beşini. Olay değişti. Bunu toplamak gerekecek. beş bölü yirmi artı sekiz bölü yirmi. on üç bölü yirmisi neymiş arkadaşlar? Okudu. Geriye yedi bölü yirmi kaldı. Dolayısıyla arkadaşlar yedi parçası altmış üç ise yirmide biri ne olur? dokuz mu olur?
E yirmide yirmisi ne olur o zaman? yüz seksen.
Doğru yapmış.
Hocam çok yanlış yapmışım ben ya.
Ha, orada bak, şurayı dikkatli okuyalım. Sonra iki bölü beşini. bir bölü dördünün iki bölü beşini okumamış. Sonra iki bölü beşini okumuş. O yüzden
Hocam bir daha anlatır mısınız bir?
bir daha anlatıyorum. Şimdi önce kitabın bir bir bölü dördünü okumuşuz, tamam mı? Artı aynı kitabın iki bölü beşini okumuşuz. Bunları topladığımda payda eşitleyerek beş bölü yirmi artı sekiz bölü yirmi. Yani çocuğumuz kitabın yirmide on üçünü okumuş. yirmide on üçünü okumuşsa Hayat, Serra, İsmail, geriye yirmide yedisi mi kalmıştır Kevser? yirmi parçadan yedi parça kaçmış? altmış üç. E, yediyi kaçla çarparsak altmış üç olur? dokuzla. Demek ki bir parçamız dokuz sayfaymış. Kitabın tamamı kaç parça? yirmi. yirmi çarpı dokuzdan kitabın tamamı yüz seksen. Tamam mıyız? Oldu mu? Evet. Değerli arkadaşlar, burada kalıyoruz. Kalan sorular ödevimizdir. Ee, şu yeni nesil sorulara da bir bakın bakalım yapabilecek misiniz? Bunlara da bir bakın. Yapamadıklarınızı beraber çözelim. Tamam. Cebirsel ifadeleri hemen geçmeyeceğiz. Bunları çözelim. Bir de Nartes Tane Tane kitabından cebirsel ifadelere kadar bitiriyoruz.
Hocam nartist derken
Nartes eski öğrencilerimde var. Yenilere aldırmadım. Eski öğrencilere o kitabı da aldırmıştık yazın çözelim diye. Nartes heh, olanlar Nartes Tane Tane kitabında çözebilirler değerli arkadaşlar.
Hocam ben
hocam bu yeni tarz sorular şey size ödev olarak çözünce atalım mı?
Çözün, çözemedikleriniz kalsın. Bazıları zor gelebilir. Tamam.
Yok hocam, resmini atalım mı?
Atalım tabii tabii. Bunları yaptıklarınızın resmini atalım. Değerli arkadaşlar, hafta sonu denemeyi unutmayınız. Güzelce yapın. Sisteme işleyin. Pazartesi bakacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz hocam.